İzmir Çeşme Metropolis Lions Kulübü sponsorluğunda kurulan İzmir Alaçatı Lions Branch Kulübü'nün kuruluş gecesi charter töreni gerçekleştirildi. İzmir'de bir otelde gerçekleşen gecede toplantıyı etkinlik başkanı açtı. Ardından genel kurulun tekrarı dilek metni okundu. Konukların takdimi de yapıldı. Sayman sekreter ve başkanın açıklamalarının ardından Uluslararası Lions Kulüpleri yüz on sekiz R Yönetim Çevresi Genel Yönetmeni Yakup Özdano'nun özgeçmişi okundu. Daha sonra İzmir Alaçatı Lions Branch Kulübü'nün charter devir teslim töreni yapıldı. İzmir Alaçatı Lions Branch Kulübü'nün başkanı Neslihan Karayılan oldu.
Lions tüzük ve yönetmeliklerine,
Lions tüzük ve yönetmenliklerine,
Atatürk ilkelerine,
Atatürk ilkelerine
ve Lions kurallarına bağlı kalacağıma,
ve Lions kurallarına bağlı kalacağıma,
insanlığın barış ve mutluluğu,
insanların barış ve mutluluğu,
ulusumuzun güvenliği, refahı ve yücelmesi için
ulusumuzun güvenliği, refahı ve yücelmesi için çalışacağıma,
çalışacağıma, insanlık ülküsüne,
insanlık ülküsüne,
Lion ve Leo dostlarıma,
Lion ve Leo dostlarıma her zaman
her zaman ve hiçbir karşılık beklemeden
ve hiçbir karşılık beklemeden bağlı kalıp
bağlı kalıp hizmete devamlı hazır olacağıma,
hizmete devamlı hazır olacağıma,
Lions'u kişisel yararlarıma
Lions'u kişisel yararlarıma
asla aracı etmeyeceğime,
asla aracı etmeyeceğime,
tüm toplantı ve çalışmalara katılacağıma,
tüm toplantı ve çalışmalarına katılacağıma,
yöneticiler tarafından verilecek görevleri yerine getireceğime,
yöneticiler tarafından verilen görevleri yerine getireceğime
bir Lion olarak söz veriyorum.
bir Lion olarak söz veriyorum.
Teşekkür ederim.
İzmir Alaçatı Lions Branch Kulübü'nün başkanlık görevine getirilen sosyolog yazar program yapımcısı Neslihan Karayılan duygularını şu sözlerle dile getirdi.
Güzel bir organizasyona ev sahipliği yapıyor bugün İzmir ve sizler. İzmir Alaçatı Lions Branch Kulübü Başkanlık Güven Takdim Gecesi'ndeyiz. Ve size de hayırlı olsun diyorum. Bugünü biraz özetler misiniz? Bizi neler bekliyor az sonra?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, değerli üyelerim, değerli arkadaşlarım, yönetim kurulumla birlikte bugün görev takdimi yapılacak. Başkanlık görevini takdim edecekler ve yönetimin görevlerini takdim edecekler. Lions'un içindeyiz. Aylar öncesinde bize böyle bir teklifte bulunuldu. Biz de bunu değerlendirdik. Bizim için çok değerli bir yapı. İyi ki buradayız diyorum. Güzel bir gece olacak.
Bu kadar.
Ben de merak ediyorum. Lions'un altyapısında neler var? Yani Lions ne faaliyetlerde bulunuyor?
Lions'lar uluslararası dernekler, e, yurt dışından bağlantılı e, birçok geniş e, projelerde büyük e, hibelerle e, çok sosyal bir yapının içinde yer aldığı ve çok ciddi hibelerle projelerin gerçekleştirildiği büyük bir yapı. Uluslararası dernekler.
Mesela başkan olduğunuz bugün böyle resmileşecek organizasyonla.
Evet.
İlk göreviniz ne olacak? Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, ilk görevimiz derken şöyle söyleyeyim, bir başkan olarak ekibimle e, güzel projelere imza atacağımızı düşünüyorum. Ee, İnşallah uluslararası çapta e, büyük fonların alınacağı büyük organizasyonlar, büyük projeler yaratırız diye düşünüyorum.
Bu güzel hanımların isminizi alabilir miyim?
Gizem Şahin ben.
Eki, aynı ekiptesiniz.
Evet, Lions Alaçatı ekibindeyiz. Ee, Neslihan Hanım'ın bahsettiği gibi çok heyecanlıyız. Böyle bir topluluğun içinde bulunmaktan dolayı çok gururluyuz, çok mutluyuz. Umarım hep beraber güzel projelere imza atacağız. Yardıma ihtiyacı olan insanlara, kalplere dokunabileceğiz.
Ben de Bengü Bingölbalı. Ee, Neslihan Hanım sayesinde bu güzel oluşumun içerisinde yer alıyorum. O yüzden hem burada sizlerin de huzurunda tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Güzel projeler için heyecanlıyız ve hazırız. <laughs>
Merhaba, ben de e, Pınar Alabalık. E, Neslihan Hanım'a teşekkür ediyoruz. Böyle bir oluşumun içine e, dahil ettiği için bizi. Mutluyuz, heyecanlıyız yapacağımız projeler için.
Ben Güneş Humoğlu. Neslihan Hanım'ın sayesinde ben de kurucu üyelerinden biriyim. Aynı zamanda bu kulübün sekreteriyim. İnşallah çok güzel projelere e, imza atacağız. Çok güzel yüreklere dokunacağız. Yardımlarda bulunacağız. E, gayet güzel bir e, gündeyiz. Çok heyecanlıyız. <laughs>